Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, on bir Mart tarihine geldik. Sıfır otomobillerdeki son değişikliklerle karşınızda olmaya devam. Arkadaşlar fiyatları paylaşmıştık Mart ayında. Bayi gezilerimize başlamıştık ancak başlamadan önce şu detayı verelim. Bugün itibariyle Volkswagen'de bir zam geldi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Mart ayındaki fiyatlar Volkswagen'de Şubat ayıyla aynıydı ama büyük bir ihtimal kur bazlı arkadaşlar, Euro kurundan kaynaklı zam gelmiş, detaylara bakalım. Polo'larda arkadaşlar kırk iki bin sekiz yüz ile elli altı bin sekiz yüz T L arasında zam gelmiş. Başlangıç paket kırk iki bin sekiz yüz, en fullü elli altı bin sekiz yüz. T-Cross'lara baktığımız zaman elli bin lirayla altmış iki bin lira arasında zam geldiğini görüyoruz. En ucuz T-Cross bir milyon yedi yüz on bir ve en ucuz Polo bir milyon dört yüz elli, yani en uygun liste fiyatlı Volkswagen bir milyon dört yüz elli bin lira. Ciddi bir rakam. Taigo arkadaşlar kırk sekiz bin lirayla yetmiş bin lira arasında zam geldi. En ucuz Taigo bin altı yüz yirmi sekiz, liste fiyatı iki bin yirmi beş. Yeni Golf'e de baktığımız zaman arkadaşlar kırk, e, yirmi sekiz bin lirayla özellikle altmış sekiz bin lira arasında zam olduğunu görüyoruz. Böylece en uygun, e, Golf bin altı yüz otuz üç T L olarak karşımıza çıkıyor. T-Roc'a da baktığımız zaman arkadaşlar artık T-Roc iki milyona dayandı. bir milyon dokuz yüz seksen sekiz bin lira, elli sekiz bin liraya zam gelmiş. En fullüne de yetmiş üç bin lira zam geldiğini görüyoruz. Tiguan'e arkadaşlar iki milyon üç yüz yetmiş dokuz bin lira olmuş. yetmiş, yetmiş bin liralık zamla ve en full paketi de doksan bin liralık zam gelmiş. O da üç milyon seksen beş. Passat'a da baktığımız zaman ilk üç pakette arkadaşlar başlangıç Passat, yeni Passat iki milyon dört yüz altmış dokuz bin lira olmuş. yetmiş iki bin zam ve, e, Elegance pakette doksan bir bin liralık zamla karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son değişiklikler böyle. Tabii ki bayilere gittiğiniz zaman mutlaka liste fiyatına indirim olacaktır ama buradaki zam, e, bu şekilde karşımıza çıktı arkadaşlar. Yorumları size bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.